Herkese selamlar, sevgiler diliyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım sağlığınız ve keyfiniz de yerindedir. Öyle olmasını diliyorum. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişi, aklınızda ya da kalbinizde işte niyet ettiğiniz kim ise, beklediğiniz, olmasını istediğiniz kişi her kim ise onun aklında sizinle ilgili neler var? Yani sizinle ilgili planı nedir? Bunları bir öğrenelim istiyorum. Başlığımız da ona göre olacak. Bakalım, merak ediyorsanız, yani size yansıttığı, size söylediği gibi ya da davranışları gibi değil, gerçekte aslında bilinçaltında size dair ne varsa aklında hepsi bir dökülsün. Planı nedir? Bunları bir öğrenelim. Evet, benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşlar için niyetimi alıyorum. Sizler de niyetinizi alın. Şöyle güzelce odaklanın. Güzel enerjilerinizi gönderin ve en doğru bilgileri almaya niyet edin. Olumlu ya da olumsuz. Önemli olan gerçek olan ne ise, doğru olan ne ise o gelsin. Bakalım niyet ettiğiniz, düşündüğünüz insan, onun aklında sizinle ilgili neler var, planı nedir size dair? Çok pardon.
Evet, bir taraftan yorumlamaya devam edelim. Başlayalım yani. Daha başlamadık. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında seninle ilgili aklımda yapmak istediğim, gerçekleştirmek istediğim çok şey var diyor. Çünkü bir ve bütün olmak, birlikte mutluluğu yaşayabilmek. Hani insan gerçekten kendini mutlu hissettiği, onun ruhuna iyi gelen, onunla uyum sağlayan biriyle hayatını bir şekilde kurmak, onunla gerçekten her anını yaşamak, paylaşmak ister değil mi? İşte şimdi bu kişinin de bu durumu var. Yalnız şöyle söyleyeyim, bu üçüncü enerji etkileri bitmiyor. Hem orada geldi hem burada. Yani bu da şu demek oluyor. Kişinin gerçekten bağımlılıkları. Üçüncü kişi dediğim, evet yine hep bunu her defasında açıklıyorum. Evet, üçüncü bir kişinin varlığı olabilir ama enerji olarak da ya da bir bağımlılık durumu da var. Yani bu kişinin mesela <clears throat> bazı alışkanlıkları, bazı hani bağımlılık çalıştığı ve çıkamadığı alanlar onun sizinle ilgili hep ikilem içerisinde kalmasını, hep ve bir şekilde de işte hem kendine acı yaşatmış hem size acı yaşatma eğilimi içerisine girdiğini söyleyebilirim. Yani bu insan diyor ki bak ben sorumluluk alamıyorum çünkü kendi sorumluluğum fazlasıyla var. Yine hani açıklayarak söylüyorum bunları. Belki gerçekten yükleri çok fazla hani hayatında taşıması gereken ve bu taşıması gereken yükleri sonuna kadar götürmesi gereken bir sorumluluğun altında olabilir, maddi ya da manevi olarak. Ama diğer yandan şu da bir yüktür insana biliyorsunuz. İşte bu kötü alışkanlıklar, bağımlılıkları, takıldığı, takıntılı halleri, ne bileyim yanlış bir şeye bulaşmak, yanlış bir şey yapmak. Bunlar <clears throat> onun ister istemez hem enerji alanını bozuyor hem de eyleme geçmesiyle ilgili yapmak istediği birçok şeyin değişmesine engel oluyor. O da bunun zaten farkında ama buradaki enerjide bakın yoğun olarak sizinle gerçekten başka bir enerji arasında kalmış olduğu bir şey var. Sıkışıklık var. Bu artık dediğim gibi kendi hikayenize göre eğer birinin varlığından haberdarsanız bu da olabilir. Ya da işte sorumluluk anlamında veya bağımlılıkları anlamında diyebilirim. Çünkü üçüncü enerji sadece bir kişiye etkilemez. Yani sadece bir kişiye de bağımlılık olmaz. Biliyorsunuz insanın mesela egosuna olan bağımlılığı, kendi bir konforu vardır, bir düzeni vardır, takıntısı vardır. Bunlara olan bağımlılığı da var. Yani ondan bir türlü çıkamaz. Bu insanın da böyle bir durum içerisinde. Bak seninle diyor ki ben mutlu olmak istiyorum ve mutlu olacağımı biliyorum. Seninle ilgili sorumluluğu üzerime alamıyorum. Çünkü yani normal bir kafada olmadığının farkında. Gerçek söylüyorum. Yani psikolojik olarak bir kere iyi durumda değil. Bunu kendi de fark ediyor. Ve size mesela bak Çok incitici, kırıcı davranışlar aranızda geçen işte sözlü ya da davranış olarak o kadar çok şey olmuş ki yani diyor ki ben sana buz gibi olduğum zamanlarda soğuk davrandığımda işte buzdağının görünmeyen kısmı. Aslında eridi, üzüldü ama size bunu hep soğuk, yani mesafeli ya da hiçbir şey umrunda değilmiş gibi davrandığını söylüyor. Ben seninle var olmak istiyorum. Bakın yeni bir başlangıç, ilerlemek, tamamlanmak, mutlu sona ulaşmak. Çünkü mutluluğu yaşayacağını ve hani insanın o işte ruhunu, bedenine, ne bileyim hayatına iyi gelecek insanı sonuçta bilirsin değil mi? O da <clears throat> sizin ona zaten iyi geldiğinizi ve sizinle en kötü anınızda bile onu mutluluğa dönüştürülebileceğini biliyor. Bunu yaşamak istiyor. Peki sadece yaşamak istemede kalıyor ve hep ertelemiş zaten. Çünkü ödün verdiği şeyler çok farklı. Bunun farkında. Yani sanki kendini siz haricinde diyeyim ya da sizinle ilgili olan konulardan bağımsız olarak işte o hayatında onu engelleyen sorumluluklar ve bağımlılıkları o kadar çok feda etmiş, o kadar çok ödün verdim ki diyor. Şimdi bu onda ister istemez bir travma gibi arkadaşlar, biliyorsunuz bazı alışkanlıklar kolay vazgeçilmiyor. Yani herkesin hayatında olan şeyler. Şimdi bu insanın da geçmişten bugüne kadar yaşadığı çok ağır şeyler var ki hala da devam ediyor. Evet, bir yanlışa sürüklenmiş, yanlış seçimler, yanlış kararlar, yanlış hatalara sebebiyet verecek şeyler yapmış. Ama şimdi bunların bilincinde, bunların farkında. Şimdi bundan çıkamıyor, kurtulamıyor. Ve bu yüzden de bakın mesela bu olan şeyler senin kalbini kırıp sana buz gibi soğuk mesafede davrandığının ve kalbini çok yaraladım ve onu nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum dediği bir durumda. Yani bunun farkında. Sizin kalbinizi aslında kendi belki konforu, kendi hayatında olan ve size karşı ödün vermekten kaçtığı birçok şeyden dolayı hep <clears throat> umursamaz ya da görmezden geldiği bir durum içerisine girmiş. Biraz böyle sanki itiraf etmeye çalıştığı, yani dile getirmek istediği şeyler var. Boğaz çakrası sıkıntılı alana girdiğimiz için. Şimdi bu insan evet bunları yaşıyor, bunları düşünüyor. Sizinle ilgili aklında olan şeyler aslında hani bir sorumluluk almak veya sanki böyle hani siz şey bekliyorsunuz. Ya beni sevsin, saygı duysun, güven versin. Birbirimize gerçekten sadakatle, güvenle, birbirimizi severek mutlu bir birliktelik yaşayalım. Ama işte o kadar çok şey olmuş ki bu olan şeylerin içerisinde hani hem suçlu hem güçlü hesabı diyeyim.
Bu durum içerisine girdiği çok olmuş. Bunun farkında. Biraz böyle sanki günah çıkarmak istiyor gibi açıkçası. Bu şeyde, enerjide çünkü. İçinde bir şeyler sizle ilgili çok yoğun ve çok olmasını istediği şeyler var. Mesela bakın bilinçaltında özellikle. Ruhlarımız aynı frekansta olduğu için birbirimizi bu kadar iyi anlıyoruz. Sen benim ruh eşimsin diyor. Ve bakın tam merkezine diyor ki tüm engellere rağmen çok yakın bir zamanda birbirimize kavuşacağız. Bu onun bilinçaltında olan şey. Ama burada bak <clears throat> hayatımı özgürce yaşamak istediğim bir dönemdeyim diyor ve sorumluluklarım beni geri planda tutuyor. Doğru, tam olarak da böyle bir durum işte. Yani hani ben hayatımı aslında beni bağlayan bağımlılıkla, tamam kendi isteğimle ya da kendi isteğim dışında olsun hiç fark etmez. Ben gerçekten artık özgürce karar almak, hani insanın içinden gelen böyle çok çok yaşamak istediğin, olmasını istediğin şeyler vardır ya. Şimdi bu insan bunu yapmak istiyor, bunu yaşamak istiyor ama gel gör ki bunu yaşayabilecek bir konum içerisine giremiyorum. Cesaretsizlik ayrı da buradaki sorumluluk, biraz da sorumluluk almaktan kaçmak, çok fazla her şey sanki kendi üstüne yükleniyormuş duygusuna kapılmak. Bir de sizinle ilgili geleceğe dair mesela bir şeyi planlarken, bir şeyi düşünürken hayal ediyor, düşünüyor, işte şöyle olsa diyor, olmasını istiyor ama bunu oluşturacağını dair bir gerçekliğe dönüştüğü zaman bakıyor, ben bu durumdan nasıl çıkacağım, nasıl kurtulacağım? Çünkü onun ruhuna iyi gelen sensin. Bunu biliyor. Bana iyi gelen sensin diyor. Bakın mesaj burada aslında bir iletişimselliktir, haberleşmek. Yani konuşmak, ondan sonra eğer ki tabii bu şey için de geçerli. Bazıları için hani uzun zamandır iletişim yoksa, haberleşemiyorsanız muhtemelen sizden de bir iletişim bekliyor ama sizinle de bir iletişime geçmek istiyor. Yani bir haberleşme, bir konuşma ihtiyacı hissettiği bir şeyde, enerjide. Yeniden doğmak ve yeniden bir başlangıç yapmak. Artık bütün her şeyden arınmak ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü bir seçim yapması gerekiyor. Belki bir karar vermesi gerekiyor. Bakın burada zaten dediğim gibi kılıç üçlüsü onun hem burada kalben acı çektiğini hem de gerçekten sizinle bağlantılı olarak sizinle olan durumlarda yani arada kaldığına dair bir durumu göstermekte. Az önce saydığımız konularla ilgili. Bu kişinin planında şöyle söyleyeyim, dediğim gibi bakın bir iletişim durumu, bir konuşma, haberleşme var. Yeniden doğmak, bak bu gelecek yönünde, yani olmasını istediği şey var ya, ama bunu doğru kararlar vererek yapması gerektiğini biliyor. Güneş kartı ve barış.
Yani sizle ilgili aslında gerçekleştirmek istediği şey yeniden doğmak, yeniden o umudu, o sıcaklığı, huzuru hissetmek ve bir barış sağlama isteği içerisinde görünüyor arkadaşlar. Yani bu da diğer destemden de bir destek alacağım. <clears throat> Bu da onun zaten bak ne kadar hani işte acı da çeksek, acı da çektirsem benim hayatımda bir şeyler zaten hani böyle ruh sağlığı olarak diyorum, psikolojik olarak çok iyi değil diyor. Bunu da biliyor. Hani normal düşünemediğini, çok fazla takıntı, çok fazla kaygı ve vesveseler var. Biraz böyle tabii ki kolayına gelen şeylere de evrilmeye çalıştığı için. O yüzden belki de hani o seçim dediğimiz, mesela şöyle düşünebilir bazıları. Evet, başka biri daha var, tamam. Eğer öyle bir durum varsa işte bu sizinle onun arasında sıkışıp kalması, oraya çalıştırdığı bir bağımlılık kopamaması. Çünkü bu konu o kişiyle ilgili ne yapacağı değil, sizinle ilgili hani aklında ne var, ne planlıyor diye. İşte benim elimi kolumu bağlayan, beni kısıtlayan şeyler bunlar. Yani sizinle ilgili geleceğe çok aslında umutla bakıyor. Bak, bakmıyor değil. Her ne kadar dediğim gibi sorumluluk almaktan kaçıyor gibi de olsa ya da o yükleri hani böyle bir şeyleri düşündüğünde ağır da gelse aslında hala onun için bak ertelediği, sizinle ilgili ertelediği şeyler. Çünkü şu an baktığında aynı bak görseldeki gibi, evet çok böyle grimsi, siyah, karanlık gibi görüyor. Hani seninle ilgili işte önümü göremediğim için hep böyle baktım. Bakış açısı buydu. Ama bir şey onun içinde aslında hala hani o umudu yeşertecek ve sizinle ilgili geleceğe dair gerçekleştirmek istediği planları artık harekete geçirme arzusu içerisinde. Çünkü diyor ki bak ben yeniden var olmak, bu bir başlangıçtır. Burada da zaten yeniden doğmak, yeni bir başlangıç yapmak, dileğinin de bu olduğunu söylediği bir şey var. Enerji var. Yani böyle bir durum içerisinde, anlatabiliyor muyum? Yani ben seninle bir barış sağlamak, çünkü ruhen seni hani ruhunda hissediyor olması ama çok iyi de bak bunu mesela istemediğinde, canı istemediğinde ya da böyle bir tersine geldiğinde diyeyim, gayet güzel de maskeliyor. Yani size hani canı istediği dediğim belki o an gerçekten kaçmak istiyor. O an belki kendine işte size karşı böyle bak burada da bir erteleme geldi. Mesafe koymak istiyor. Bir şeyi başaramayınca kaçış onun için. Bak sıkıntılı günlerden geçtiğini söylüyor. Yani çok böyle can sıkıcı durumlar içerisindeyim ve bu yüzden seninle ilgili gerçekleştirmek istediği birçok şeyi gerçekten ertelediğini ve bu durumların içinden çıkamadığı için de her ne olursa olsun Değiştirmek istiyorum diyor. Büyük bir özlem var ve artık bu özlem, yani o vuslatın gerçekleşmesini istiyor. Bir hasretlik var. Yaşamak istediği, iç dünyasında ciddi anlamda yaşamak istediği o hasretliğin artık bir kavuşmayla oluşmasını istediği enerjiler içerisinde görünüyor arkadaşlar. Yani bu insan dediğim gibi sizle ilgili aklında bak yapılan, yaşanan birçok şeye rağmen ne olursa olsun seninle ilgili planım şu beni bağlayan, zincirleyen ve o hani zincirleri kıramadığım ya da tutan her ne ise, belki de kimileri için gerçekten beklediği bir sonuç da olabilir. Beklediği bir şey olabilir. O yüzden bu süreç içerisinde sürekli erteleme durumu içerisine de giriyor olabilir. Ama bunlarla ilgili en azından gerçekleştirmek istediği, yapmak istediği şeyler çok yoğun. Yani bu insan bak hem seninle konuşmak, iletişime geçmek hem de aranızda artık <clears throat> barış sağlamak istiyor. Barışmak, düzeltmek. Yani bu her şekilde olmasını istediği ve icraata geçirmek istediği. Şu ana kadar pasif kaldığı o kadar çok şey olmuş ki işte o pasiflik modundan bir şekilde çıkarak artık o dengeleri mutlu bir şekilde sonlandırmak istiyorum diyor. Yani mutluluğa seninle gitmek, çünkü aranızda güçlü bir bağ durumu var diyor. Peki şimdi bak plan böyle, tamam mı? Yani sizinle ilgili bir planı yok değil, var. Mutlu bir birliktelik yaşamak istiyor. Ama sorun şu ki bunu gerçekleştirecek kadar kendini yeterli hissetmiyor. Ya da o yeterli hissedeceği kısımlarda hep bir kaçış var. Niye? İşte buradaki var olan sorunlar, sorumluluklar, stres, sıkıntı onu ister istemez böyle hep aşağı çekiyor. Yani muhtemelen biraz <clears throat> bu konuyla ilgili zamana ihtiyacı var. Yani bunları belki kısmen sizinle paylaştı, belki paylaşmadı. Ve belki tam tersi böyle daha soğuk, daha uzak durmaya çalışıyor da olabilir kimileri için. Ama en azından burada bilinçaltında ve niyetinde gerçekleşmesini istediği birçok şey var diyebilirim. Peki bu sorunlar, bunun üzerine şunu sormak istiyorum. Bu sorunlar hallolduğunda, yani gerçekten kendini hür iradesiyle, özgür iradesiyle hissettiğinde sizinle ilgili kurduğu, olmasını istediği bu planları gerçekleştirecek mi? Bence bu çıkan enerjinin üstüne güzel bir şey olacak, soru olacak. Gerçekleştirecek mi yoksa böyle gidecek mi? Boş boş plan yapıp sadece lafta mı kalacak? Yoksa icraata geçecek mi? Bir bakalım. Yapacak mısın peki? Olmasını istediğin, gerçekleştirmek istediğin şeyleri. Tılsım sekizlisi, ölüm, Tılsım Prensi, Kılıç Dörtlüsü, Kupa Şövalyesi, Değnek Dokuzlusu ve son kart alıyoruz. Tılsım Üçlüsü. Evet, Tılsım Üçlüsü de geldi. Yani üçüncü enerji. Arkadaşlar evet, çoğunluk olarak şöyle söyleyeyim. Bunu gerçekleştirmek için aslında cidden bir çaba göstereceğini söylüyor. Ama bunların gerçekten tam istenilen, yani hani onun planladığı gibi istenilen sonuca ulaşabilmesi için onun ciddi bir dönüşüm içerisinde ve bırakması gereken şeyler olduğunu söylüyor. Aslında çok doğru. Yani bak şöyle düşün, hani bir yanlıştasındır ya da bir şeyin hayatında yanlış olduğunun farkındasındır. Bu da güzel bir şey. Hani onun yanlış olduğunu biliyorsun ya da yanlış kararlar verdiğini biliyorsun ya. Bunu dönüştürmek ya da bunu değiştirmek istiyorsun. Bu gerçekten güzel bir şey ve o da bunun farkında. Yani benim işte bağımlılıklarımı, sorumluluklarımı, bana engel olan korkular her neyse bunları bırakmam gerekiyor. Yani benim bir dönüşüm içerisine girmem gerekiyor. Bu dönüşüm içinde tabii ki desteğe, yardıma da ihtiyacı var. Biraz böyle motive edilmeye de ihtiyacı var. Ama bu insan diyor ki bak ben elimden gelen çabayı göstereceğim. Yani senden vazgeçmemek için, seninle olan aslında gerçekleştirmek istediğim şeylerin gerçeğe dönüşebilmesi için elimden geleni yapacağım. Ama bunun için dediğim gibi bazılarınız için çok kolay olmayabilir. Ciddi bir zamana ihtiyacınız olabilir. Hani çünkü herkesin bir uyanış ve dönüşüm anı aynı anda değildir, farklıdır. Şimdi bu kişi de pardon, kendi içinde yaşamış olduğu bunca şeyin üzerine belki de hani artık gerçekten içinden geldiği gibi hayatını yaşamayı, mutlu olmayı, ona zarar veren şeylerden kurtulma arzusu içerisine girdiğini söyleyebilirim. Yani en azından hani bunun bilincinde ve bu durumu düzeltmek istiyor. Yani ona ağır gelen, yük olan her şeyden kurtulmak istiyor. Yani anlayacağınız bu insanın sizinle ilgili kurduğu, şey, aklında olan ve gerçekleştirmek istediği şeyleri gerçekleştirmek için en azından bir emek verecek. Yani bir çaba gösterecek de işte bu çok da kolay olmayabilir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani hani böyle bir anda hadi ben işte o beni bağlayan şey ya da işte hayatımda olan, sorumluluğum altında olan şeyden hemen kurtulayım, çıkayım. Tamam, seninle istediğim şeyleri gerçeğe dönüştüreyim gibi bir durum olmayacaktır. Yani burada en azından yavaş yavaş çözüm bularak, emek vererek, ya biraz da işte zora gelemediği şeyler o kadar çok fazla olmuş ki. Yani bu insanın sorunu bence geçmişinden gelen Ve hala bugüne taşıdığı olaylarla ilgili ya da kişilerle ilgili. Bu durum onun çok fazla bak yorgunluk, tükenmişlik, güçsüzlük, zayıflık ve yetersizlik duygusu oluşturmuş. Ama hani son böyle ha gayret diyerek senin için en azından yapmak istediğim, yani benim sırf istediğim için diyor. İçimden gelen şey, yapmak istediğim şey neyse bunun için çaba göstereceğim diyor. Yani kısaca size şöyle söyleyeyim. Burada çok çok büyük beklentiye girmeyin, tamam mı? Yani bu insanın aklında sizinle ilgili yaşamak istediği, gerçekleştirmek istediği şeyler var, planları var yani gelecek yönünde. Hani bu kimler için gerçekten uzun vadede bekleyeceğiniz bir süreç olabilir ama bir anda da çözülmeyecek. Yani bir anda ondan hani büyük çabalar, büyük mücadeleler göstermesini beklememenizi öneririm arkadaşlar. Biraz bence bu durumun akışta kalması gerekiyor. Yani hani bazen kötünün içinden iyiyi almak gerekir diye bir şey vardır. Hani burada onun bunu gerçekleştirecek mi kısmında hayır demiyor. En azından bunun için bir çaba göstereceğim diyor. Belki tamamen gerçekleştiremese bile bir çaba göstereceğim diyor. Bunu zaten zaman gösterir ne olacağını. Son olarak da bunun üzerine bakalım size ne söylemek ister diyelim konuşma kartlarımızda. Tam şu anda hissettiği duygular, düşünceler, yine aklında kalbinde ne varsa söylemek istedikleri nedir? Tüm gerçekliğiyle size neler söylemek istiyor? Evet, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dedi güzel ilk kartımız. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek dedi. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani senin diyor <laughs> hayatını alt üst etsem, sana ne yaparsam yapayım beni hala sevdiğini hissediyorum. Yani biraz böyle gibi bir şey oluyor. Çünkü sevgisinden, sizin sevginizden emin. O bak, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Bence çok doğru. Ne demişti burada? Bak o kadar doğru ki enerji birbiriyle bütünleşiyor. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Biraz şüpheli burası bazıları için. Duygularımdan emin değilim. Duygu karmaşası yaşamasının sebebi işte duygularına yenik düşmemek açısından nasıl bir duygu içerisine gireceğini de kestiremiyor. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Son bir kart almak istiyorum. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Tam olarak az önce söylemiştim. İşte bak, geçmişten gelen bir sıkıntı bu. Belki sizle olan bir geçmiş ya da sizden ayrı olan bir geçmiş. Bu durum onun yeniliğe açılmasını ya da değişime kendini hazırlamasını da bir yerde engel oluyor. Ama buradaki konuşma kartlarının hepsi aslında açılımımıza da baya baya uyumlu geldi.
Durum bu arkadaşlar. Sizin yapacağınız, yani böyle bir hikayenin içindeyseniz eğer, böyle bir kişiyle bir birlikteliğiniz ya da işte aklınızda kalbinizde ise biraz akışta kalmanız, zamana bırakmanız gerekiyor. Çünkü o kişi zaten kendi içinde bunları yaşıyor ve gerçekleştirmek istediği şey uğruna. Hani her zaman ağır taş daha yerinden kaldırılamaz denilir ya. Onun gözüne de gerçekten vazgeçilmez olmak istiyorsanız kendinizi hep ağırdan alıp geride durmanızı öneriyorum. Çünkü her ne olursa olsun ne kadar hani ilişkide tamam sevmek, sevilmek güzel duygulardır. Hepimiz çok sevilip sevilmeyi severiz ama insanoğlu biraz fazla değer gördüğünde gerçekten şımarıyor ve değersizlik duygusuna dönüştürüyor bunu. Onun için önce kendi değerinizde kalmanız ve sonrasında ona değer vermeniz daha önemli bir şeydir. Yani bu kişi bu kadar sorumluluk, bu kadar sıkıntı ya da bu kadar kaosun içinde hissediyor kendini. Tamam, zor şartlar ya da zor koşullar içinde olabilir ama ne olursa olsun hani siz burada onun hayatının kurtarıcısı ya da çözümcüsü değilsiniz. Bırakın kendi çözsün. Hani şey vardır ya, isteyen yapacaksa bırakır, her şeyi bırakır, her şeyi göze alır, gözünü karartır, değil mi? Onu yapar. Yani bu kadar şeye ajitasyon ya da işte ne bileyim korkuya hiçbir şekilde gerek yok. Yani bazen karşındaki insanın değişmesinde senin katkın nedir? Sen kararlı durduğunda. Sen kararlı durursun, o zaten değişir, merak etme. Ama sen ona her konuda taviz verir, her şeyi görmezden gelip kabul edersen zaten ondan bir değişim bekleyemezsin. O da o düzene ayak uydurur. Onun için size burada hani çıkan enerjiye göre söylüyorum. Gerçekten nacizane bunu tavsiye ediyorum. Ne olursa olsun bu böyle bir hikayedeyseniz geride durun. Kendinizi ağırdan alın. İnanın ki o zaten bu yapamadığı, korktuğu her şeyden kurtulacaktır. Sırf sizi kazanıp sizinle ilgili olmasını istediği şeyleri gerçekleştirmek için. Yani beklenti içerisine girmeden akışta sadece kendi hayatınıza odaklı yaşayın. O zaman her şey muhteşem bir dönüşüme girecek, emin olun. Tüm güzellikleri sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şifa olsun güzellikler. Umarım her istediğiniz kolaylıkla, en güzeliyle olsun diyorum. Mühürleyin güzel olanı ve beklediğiniz, olmasını istediğiniz şeyler size en iyi şekilde gelmesini diliyorum. Hoşça kalın.